Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ok savaşı yapıyoruz. Herobrine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sen ne yapıyoruz?
Ok savaşı yapacağız.
Hadi başlayalım o zaman. Oyun
Ama bu bir cam perde var. Oradan atılmaz. Acemi şansı. Seni vurdu mu?
Aşağı düşeceğim.
Vurdu mu?
Ben kendim atladım.
Neredesin? Oha.
Arkadaşlar bununla konuşamayabiliriz pek ama yani. Kusura bakmayın, vurdum.
Au. Au. Ana. Ananın. Vuramadı. Aşağı düşeceğim.
Arkadaşlar ee, be, e, yetmiş like atarsanız sizlerle birlikte parkur yapacağız. Sizden sadece yetmiş like bekliyorum. Bir el oynayacağız. Ee, on dakika süre var. on dakika video sürecek zaten. Vurdum.
Gel. Hacker olsaydım ben taramalı ok yapardım.
Bana M C P Master yüklemiyor mu?
Çok kazmayız ha.
Ben vuruyorum ama yine de. Ama sen hiç oradan inmeyeceğim ben. Az.
Arkadaşlar yani yetmiş like atarsanız bu seriye devam edeceğiz. Hatta seriye başlayacağız bir tane. Hunger Games çekeceğiz. Skywars çekeceğiz. Bed Wars çekeceğiz.
Daha çok şey çekeriz.
Aynen, Survival e, serisi yapacağız. Hatta mod bile e, mod yaparak seri bile yapabiliriz yani. Seriye bile başlayabiliriz.
Çok iyi yerdeyim ha. Çık çık çık. Niye benim surlarıma gidiyorsun? Kendi surlarında yapsana.
Var köylü oğlum. Kılıcı niye verdik?
Hmm.
Kılıcı niye verdi o zaman?
Oh. Gel. Oh, oh. Kendimi göremedim lan.
Yes be. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna e, gelelim.
Lan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.